Hastayım, suyla abdest alamıyorum, teyemmüm alıyorum. Ee, bir teyemmümle ikinci namazı kılabilir miyim diye sormuşlar. Yoksa her vakitte bir teyemmüm alması gerekiyor mu?
Bir teyemmümle birden fazla namaz kılınabilir. Yani teyemmüm özür abdesti gibi değildir. Kardeşimiz meseleyi özür abdestiyle e, karıştırmış olabilir.
Evet. Evet.
Özür abdestinde kişi o vakit içinde dilediği kadar namaz kılar ama vaktin çıkması, diğer bir görüşe göre vaktin girmesiyle o a, özür artık abdesti bozar, yeniden abdest alması gerekir. Ama teyemmüm böyle değil. Eğer suyu kullanmaya mani bir durum varsa, bu mani durum belki hakiki anlamda suyun bulunmaması ya da su var, hükmü bir mani var, suyu kullanmaya sizin sağlığınız elverişli değildir. Ee, hastalık e, olmasına sebebiyet veriyor veya iyileşme sürecinizi arttırıyor veya hastalığınızı arttırıyor ise böylesi bir durumda teyemmüm alma ruhsatı devam ettiği müddetçe bir teyemmümle kişi o abdestini bozucu ameliyede bulunmadığı müddetçe dilediği kadar namaz kılabilir, istediği kadar vakit geçsin. Hatta hadis-i şerifte o sana e, yani işte yıllarca yeter şeklinde ifadeler de geçiyor.
Hmm.
İhtiyarda el-Mavsili'de görmüştüm bu ifadeyi. Bu bağlamda bir teyemmüm aldıktan sonra yeter ki teyemmümü meşru kılan mazeret devam etsin.
Evet.
O mazeret devam ettiği müddetçe teyemmümünü bozan bir ameliye söz konusu olmadığı müddetçe istediği kadar namaz kılabilir. Farz, vacip, nafile bir ayırt etmesi de yoktur.
Teyemmümü aldı hocam mesela, namazını kıldı, işte devam etti, ikinci vakitte kıldı. Bir yerden geçerken suyu gördü ama durmadı, devam etti. O suyu gördüğü anda o teyemmümü bozulmuş mu olur yoksa?
Şimdi şöyle, e, teyemmüm almasına ruhsat veren sebep ne? Bu önemli.
Evet.
Suyun olmaması mı yoksa su var, suyu kullanmaya mani bir durumun olması mı?
Yoksa hastalık. Evet.
Sizin örneğinizde suyun bulunmamasıysa bu durumda su olmadığı için teyemmüm alıyor ama sonrasında suyu buluyor.
Hı hı.
Bu durumda suyu gördüğü an, o suya ulaşma imkanı olduğu an bu kişinin teyemmümü bozulacaktır.
Boz.
Peki o teyemmüm ile kılmış olduğu namazları iade etmesine gerek var mı? Hayır, el cevap, onlara iadesine gerek yok.
Mesela vakit çıkmadıysa hocam kıldı.
Vakit velev ki çıkmamış olsa bile o ki o namazı kılmıştır.
Hmm.
Artık o namaz e, taharet ile icra edilmiş olan bir namaz olacağı için bir daha sil baştan o namazı kılmasına gerek yok.
Evet.
Lakin suyu bulması namaz içinde olursa, hani e, meşhur anlatılır, Hoca Efendi sohbet ediyor.
Hmm.
E, işte affedersiniz, merkep anırdı, abdest bozuldu misalinde kişinin uyanması sadece o kadar bir bölümü duymasıyla yanlış bir bilgiye sahip olması.
Evet.
Neydi bu örneği hatırlayalım. E, kişinin işte diyelim ki merkebinde suyu var.
Hı hı.
E, uzun bir yola çıkmış eski dönem itibariyle, merkep kaçmış gitmiş, yok yanında su da yok. Böyle bir durumda bu insan abdest alacak, abdest alacak suyu yok ya da yanındaki su sadece içmesine yeterli bir su.
Hı hı.
Böyle bir durumda da bu hükmen yok kabul edilir.
Bu insan normal teyemmüm alsa, namazını kılmaya başlasa ve namaz esnasında merkebinin ses çıkardığını duyacak olsa, hani eşek anırdı, abdest bozuldu.
Evet.
Bu durumda ne olacaktır? Onun e, ses çıkarması yanına geldi anlamındadır. Onda da su vardı. Demek ki suyu buldu. Suyu kullanmaya imkan buldu ve namaz içinde olduğu için de abdest bozulduğundan dolayı o namazı bir daha sil baştan kılması gerekir.
Evet.
Ama o namazını ifa etmiş olsaydı, velev ki vakit çıkmamış olsa bile suyu bulması tekrardan e, iade etmesine gerek kalmayacaktır.
Eşek de gelmiş olsa sıkıntı yok. Evet hocam. Bunlar da ince detaylar.